Bir şey diyeyim mi? Az kalmış ya. Gehenna. İstiyorsanız başka bir şey tekrar Valo Valo ama Valo da yani hani. Yok şunla şu ya. Sen bir sal. Şunla şu ya.
I know what you're thinking. In fact, hell's thinking it too. You can't lose that bad 4 times in a row and think winning is any easier.
4 kere daha kesmişiz elemanı. Aha.
Everyone will start to think the same thing. The unknowns, the Hellsinger, so on.
Judge sinirlenmeye başlıyor. Judge buranın büyük boss'u.
But what would it mean?
Dur bir dakika, tamam. Hadi sen ara, ona göre girelim.
Takes the throne of the judge. Maybe worse.
Yani Judge'ı indirmeye çalışıyoruz hadi.
No one was sure. But that memory of mine about her, that flash, made me sure about one thing. The old wasn't going to be able to ignore us. Things had gone too far. And when things go too far in hell, well, then it gets complicated. I knew the end was coming.
My orders are to safeguard the Hells. So I must do the unthinkable now.
Büyük boss bu. Ya ben bu bossları daha zor kesiyorum.
I'll tell you this. Whoever said hell is other people never met an angel.
Bir melek mi var karşımızda? Melek mi kesiyoruz? Abi bu oyun hikayesi hikaye değil ki ya.
I was not looking forward to meeting any of heaven's
Update all weapons mı? Ne? Nasıl lan? Tüm silahları kazandın mı? Şakası, böyle bir başarım açtım. Oğlum diğer taraflardakiler ne oğlum?
Unknown didn't seem worried, though. Me? Yeah.
Of, şey, şey. Abi tüm silahları açmışım, bu kadar olamaz ya.
Crazy the judge would call on heaven, right? 1,000 hells to marshal, and she turns to the old. Desperate.
Evet, sonuç. İkisini güzel ikisinden yani tekini verirse versin. Ama düşerim yani, Diamond ben de sınırdayım, sıfırım.
Elmas 3 hesap var mı? Ha. Sen bilirsin valla. Ama bu oyun da 10 numara. Hiç canım yok.
Seraph did its sanctimonious heavenly avenger thing.
Oo, bu herif yukarılardan bir şeyler atıyor. Hadi önüme çıkma ya. Ya bu ne bu? Şurada bir gölge gördüm. Ne kimin gölgesi ya? Ha bu şeyin gölgesi. Ben onu beklerim.
Demons and angels on the same side. It was awkward.
Oha. Orada bir şey değil mi? Çok güzel oynadım.
I know leaves the angels and demons dead behind.
Ölecek gibi olsam da ya yaptık yani. Geldi ya.
No love lost between the angels and us, no sir.
Geçtim burayı da.
I did get the sense they were even more depressed being here than us.
Oha şu vuramadım ya 10 tane.
Yeah, Judge was desperate, all right.
Geldik boss. Ne oluyor lan? Ya bir şey beni çekiyor.
Adam ne oldu lan? Ah ah ah. Can yok. Tamam, tamam. Oy son anda kurtardım. Ah yine çekiyorum.
You're wasting my
Bitti burada.